Merhaba arkadaşlar, Ören Hanım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki şiş harika bir örgü modeli anlatacağım. Çok amaçlı kullanabilirsiniz ama böyle erkek süveter, yelek, e, hırka, ceket gibi modellere, e, kıyafetlere daha çok yakışır diye düşünüyorum. Onlara uyarlayabilirsiniz. Bebek örgülerine de yakışır. Kendi kıyafetlerinize de uyarlayabilirsiniz. Harika bir model, tavsiye ederim arkadaşlar. Ben çok beğendim. Belki inşallah ileriki bir zamanda bir hırka örebilirim bu modelden. Evet, ip olarak şöyle iki yüz kırk metrelik bir ip kullanacağım. Şöyle gösterdiğim gibi kalın, biraz bir tık kalın bir ip. Şiş olarak da üç buçuk numara şişle öreceğim. Modelimiz dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Modelimiz çok kolay akıla yatıyor arkadaşlar. dört ilmek ve katlarından oluşuyor. Her desen dört ilmek. Bir ilmek de fazla atarsanız tam denk düşüyor. Kenarda da ne kadar, kenarlarda ne kadar ilmek olmasını istiyorsanız o kadar fazla ilmek atarak başlayabilirsiniz. Ben ilmeklerimi attım. Bir, e, birkaç sıra lastik örgü ördüm. Bir düz bir ters şeklinde. E, beraber sayalım kaç ilmek atmışım. dört desen yapacağım. Şöyle üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz ilmek, pardon on dokuz ilmek atmışım arkadaşlar. on dokuz ilmek atalım. Ee, direkt modele başlayabilirsiniz. Şöyle e, modelimizin iki e, desen arası bir sıra haroşa olacak. O yüzden burada e, şöyle ilk sıramızı düz örelim arkadaşlar. İki desen arasında biraz mesafemiz var. O yüzden düz örgüyle başlayalım. Evet, bütün ilmeklerimizi düz örerek ilk sıramızı tamamladık. Çevirdim. Tersinden de ilk ilmeğimi örmeden sağ şişimi alıyorum. Tersinden de bir sıra düz örüyorum. Ön tarafta haroşa oluşsun diye. Evet, düz örerek sıramızı tamamlayalım. Evet, tersini tamamladım. Ön yüze geçtim. Bu sırada da bir işlem yok arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, düz örerek ön yüzde düz örerek sırayı tamamlayalım. Evet, düz örerek sırayı tamamladım. Çevirdim. Tersindeyim. Tersinde de bütün ilmeklerimizi bu sefer düz, pardon çok özür dilerim, ters örüyoruz.
Evet, bütün ilmekleri ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, ön yüze geçtim. Şimdi asıl modele başlayacağız. Şimdiye kadar ne yaptık? Önden düz ördük. Arkadan düz ördük ikinci sırayı. Ön yüzden düz ördük üçüncü sıramızı. Arkadan da ters ördük dördüncü sıramızı. Şimdi şöyle ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. İpimi kendime doğru aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpi önde gördüğünüz gibi. üç ilmeği aldıktan sonra sıradaki ilmeği düz olarak ördüm. Bu ilmeğimiz, buradaki ipimiz biraz geniş olsun arkadaşlar. Kasmayalım. İpimi öne doğru aldım. üç ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. iki, üç. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz ördüm. İpimi kendime doğru aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Sıradaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu şekilde. İpimi kendime doğru aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişime aldım. Ve kenar olarak iki ilmeğim var. Onları da örüp düz olarak örüp sırayı tamamladım. Evet, desenimizin birinci ön yüzü diyelim arkadaşlar. Çevirdim. Tersinden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, örmeden aldıklarımızı da ters örüyoruz. Evet, son kenar ilmeğimi düz olarak ördüm, sırayı tamamladım. Çevirdim. Desenimin ikinci ön yüzündeyim. Yine ilk ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bir ilmek ördüm. İpimi kendime doğru aldım. Bakın iki ilmekten sonra yine alt sırada ön yüze yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. İpimizi kendimize doğru aldık. üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpimi arkaya aldım. Bir ilmek düz. İpimi öne aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. İpim arkada, bir ilmek düz. İpimi öne aldım. üç ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. Bir ilmek düz. İpimi öne aldım. üç ilmeği sağ şişime alıyorum örmeden. İpimi arkaya alıp iki ilmeğimi de düz örüp sırayı tamamladım. İkinci ön yüz sıramızı tamamladık. Çevirdim. Tersinden yine bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Evet, ters örerek ters sıramızı tamamlayalım. Evet, ön yüze geçtim. Desenimin üçüncü ön yüz sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ördüm. Yine iki ilmekten sonra ipimi kendime doğru alıp üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alıp bir ilmek düz ördüm. İpimi öne aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpim arkada, bir ilmek düz. İpimi öne alıyorum. üç ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. Bir ilmek düz. İpimi öne aldım. üç ilmeğimi örmeden sağ şişimi aldım ve kenar iki ilmeğimi düz örüp sırayı tamamladım. üç defa aynı işlemi tamam, e, yapmış olduk arkadaşlar. Çevirdim. Yine tersinden bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Evet, ters sıramızı tamamlayalım. Evet, dördüncü ön yüz sıramdayım. Şöyle yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. Şöyle bir düz ördüm. Sıradaki ilmeğimi de düz olarak ördüm. üç ilmek ördük düz olarak. Şimdi burada üç tel oluşmuş gördüğünüz gibi. Bu şekilde alttan giriyorum. Ortadaki ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Şöyle şu şekilde tutup da örebilirsiniz. Düz olarak ördükten sonra şöyle öncesinde çıkartabilirsiniz. Sonrasında bakın oradan alttan geçirdim. Bu şekilde şişimde bırakıyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. Tam ortadaki ilmeğim bu. Bu üç telin altından giriyorum. Düz olarak örüyorum bu ilmeğimi. Düz olarak örüp bu şekilde de çekebilirsiniz. Bakın ben böyle yapıyorum. Sonrasında bu buradaki ördüğüm ilmeği bırakıyorum. üç tane düz. bir, iki, üç. üç telin altından girip ortadaki düz ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bu şekilde dediğim gibi çekebilirsiniz. Sonra bırakabilirsiniz. Size kalmış nasıl rahat örebiliyorsanız. üç tane düz. bir, iki, üç. Alttan giriyorum. Alt telde, tellerin altından girdim. Ortadaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu şekilde şöyle tekrar göstereyim. Düz örüyorum. Şöyle altından çekiyorum. Sonra bırakıyorum o telimi ve düz örerek sıramı tamamladım. Evet, desenimiz oluştu gördüğünüz gibi. Çevirdim. Tersinden bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Ters örerek sırayı tamamlayalım. Evet, ters sıramı tamamladım. Şimdi ne yapacağız? İlk örgümüze başladığımız sırada önden düz, arkadan düz, e, önden düz, arkadan ters örmüştük. O işlemi yapacağız arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok hoş bir desen. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, düz örüyoruz. İlk başladığımızda ne yaptıysak aynı işlemleri yapacağız. Evet, önden de düz örelim, arkadan da düz örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, önden de düz, arkadan da düz ördüm. Şimdi önden düz, arkadan da ters öreceğim. Evet, ön yüzden düz, tersinden de ters örelim. Sonrasını göstereceğim. Evet, desenimiz bittikten sonra dört sıra örmüş olduk. Şimdi tekrar desen kurulumunu yapıyoruz. İlk ilmeğimi örmeden aldım, bir düz ördüm. Ne yapmıştık? İpimizi öne doğru alıp üç ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. İpimizi arkaya alıp bir düz ördük. İpimizi öne aldık. üç ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir düz ördük. İpimiz önde. üç ilmeği örmeden sağ şişimizi aldık. Bir düz. İpimi öne aldım. üç ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. iki düz örüp birinci desenimizin birinci ön yüzünü tamamlamış oldum. Bu işlemi üç defa tekrarlayacağız. E, dördüncü ön yüz sırasında da e, böyle kelebek desenini vereceğiz arkadaşlar. Şöyle arada gördüğünüz gibi bir haroşa sırası var. Şöyle şuradan göstereyim, ben bu iple de çalıştım. Çok hoş, çok güzel oldu. Bir tık daha ince üç numara şişte çalıştım. Harika bir model. Rengi çok güzel ama e, kamerada pek güzel durmadı e, rengi sanırım. Harika bir model, örmeye değer. Dediğim gibi yelek, hırka, ceket, süveter çok yakışır. İnşallah anlatımdan memnun kaldınız. Beni izleyerek yaptığınız için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız, ileride izlemek için kaydederseniz çok çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.